Yeni uyandım ya. Vallahi baksanıza. Birazdan değil, böyle yaklaşık bir üç saat sonra, dört saat sonra ormana gideceğiz arkadaşlar. Gözümün gözümün haline bak ya. Bir aşağı ineyim. Bir aşağı ineyim. Evet, yüzümü falan yıkadım şimdi arkadaşlar. Biraz daha kendime geldim. Hatta Mert de orada uyuyor. <laughs> Bakın Mert de orada uyuyor. Ne yapıyorsun lan? Uyuyor musun? İyi, iyi uykular. Ormana gideceğiz işte. İsmail'le beraber. Bakalım, çok güzel bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Vlog tarzı oluyor biraz.
Kimi çağıracaksınız yine?
Günaydın öpücüğü ver. Ha. Bir kapıya bakayım. <laughs> Anne buraya not bırakmış. Fatma ablanın kapıdayım yazmış. <laughs> Hava nasıl? Hava da güzel. Arkadaşlar bugün... Gel. Aa, o ne lan? Bu kedi bizim buraya yeni mi gelmiş lan? Allah Allah, bu kim lan? Arkadaşlar şurada bir tane kedi var. Yatıyor. Hey dostum. Ne haber? <laughs> Tamam lan tamam. Gençler, bugün ormana gideceğiz dediğim gibi İsmail'le beraber. Güzel olacağını düşünüyorum. Videoyu izlemeye devam edin. Videoya geçmeden önce de bir like ve yorumunuzu alırım. Like ve yorum atarsanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Arkada tavuklar vardı bizim. O tavuklardan çıkan yumurtalar bakın. Buradalar. O tavuklardan çıkan yumurtalar. Şimdi o tavuktan çıkan yumurtaları senin kafanda kırayım mı böyle? Pat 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 diye. Neyse tamam o zaman. Ee, ben ormana gittiğimde videoyu başlatacağım arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Akşam oldu ama kanka ya. Sıkıntı yani.
Sisli bir de, farkında mısın abi?
Gençler, arkadaşlar şu anda dolaşıyoruz böyle. İso, kanka senin için sıkıntı yok değil mi?
Ha.
Korkmuyorsun.
Kanka ben palyaçodan korkmam da yani hava biraz sisli gibi.
Aynen. Ya arkadaşlar böyle vlog tarzı çekiyoruz. Sıkıntı yok yani. Hırsız Paylaço da biliyorsunuz bizim arkadaşımız. En son sevgilisini buldum. Gördünüz. O videoyu da izlemediyseniz gidip şuradan izleyebilirsiniz. O sevgilisini kaçıracağım gençler. Çok yakın zamanda bekleyin. Like da atmışsınız kaçır diye. Yorumlarda da yazmışsınız. Bekleyin, kaçıracağım. Az kaldı. Ee, paylanço nerede? Aa bak paylanço. Aa hırsız paylaço orada lan bak. Hırsız paylaço orada. Lan nereye gidiyorsun? Gel gel. Hırsız paylaço burada, gel gel. Hırsız paylaço nereye gidiyorsun? Oğlum hırsız paylaço. Yukarıda ne yapıyorsun? Oğlum yukarıda ne yapıyor lan bu? Kafayı yemiş. Gel yanına geliyorum, bekle. <laughs> Yanına geliyorum paylanço. Yanına geliyorum paylanço. Moruk lan.
Oğlum orada ne yapıyor lan?
Bilmiyorum ki, anlamadım kanka. Yanına gidiyorum.
Kanka zıplıyor ha, dikkat et düşme.
Telefonumu, telefonumu tutsana kral. Sen gel gel buraya, kaçma moruk. Lan oğlum bekle lan, nereye gidiyorsun? Gel gel oğlum, bu lavuk kaçıyor. Lavuk kaçıyor amına. Paylanço gelsene. İso tut onu İso.
Kanka dur dur.
İso tut onu İso. Aha lan.
Oğlum.
Oğlum ben burada kaldım İsmail. Lan hırsız paylanço bizde dalga mı geçiyorsun? Lan kaçtı gitti lan.
Hanginizin peşinden gidiyor?
Kaçtı gitti arkadaşlar. Neyse yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Hiçbir şey yok. Bu lavuk niye bizden kaçıyor ben onu anlamadım ya.
Kanka özel mekan olmasın bura?
Kanka parkta falan takılıyor zamanında biliyorum da. Anlamadım yani. Luna Park'a falan da gidiyormuş. Allah Allah.
Gelin Zeynep abla annenin yanına.
Çok farklı ya. Sen tırmanmayı falan bilmiyorsun galiba. Az önce tırmanamadım moruk. Ben tam bir Tarzanım arkadaşlar.
Yok kanka.
Zıp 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 zıp.
Ben buraya tırmansam bura düşer diye tırmanmadım.
Oğlum aa burada lan. Paylanço burada arkadaşlar. Baksana lavuk buraya yatmış. Lan hırsız paylanço ne adamsın. İsmail gel bunu döndürelim onu. <laughs> İsmail gel bunu döndürelim. Tamam lan dur dur, başı dönecek, başı dönecek. Ne haber, niye kaçıyorsun bizden? Oğlum ne istiyorsun ha? Oha sigara istiyor lan. Oğlum saçmalama lan. Oğlum bu kötü yola düşmüş. Kur'an çarpsın, ben anlamadım. Kanka bir çıksana ya, ben de döneyim bir. Oğlum siz mi döndürüyorsunuz? Oğlum durun lan.
Bas bas bas.
Lan durun lan. Lan durun lan durun lan durun lan durun lan durun lan. Lan, lan. Tamam tamam sakin olun moruk. Arkadaşlar bir like atmayı unutmazsanız çok sevinirim vallahi.
Buraya palyaço eğlendirmek falan mı getirdin kanka? Sen öyle, öyle mi çağırdın?
Yo, vlog tarzı çekmeye başladım.
Gel bir de şurada sallayak şunu, gel gel.
Bir, bir baktım hırsız paylaço burada arkadaşlar. Ben idrak edemiyorum yani. Ben bunu sallıyorum böyle moruk. İso gelsene. İso gelsene, sana bir şey söyleyeceğim İso. Gelsene, sana bir şey söyleyeceğim. Sen orada bekle, biz geliyoruz paylaço, hırsız paylaço. Bekle sen orada. İso.
Ha.
Biz ne yapacağız lan?
Kanka sen bunu buraya niye çağırdın?
Kanka ben çağırmadım. Yasin'in videosuna gelsin diye çağırdım. Lavuk peşimizden ayrılmıyor. Yok kaçıyor maçıyor bir şeyler yapıyor. Ben anlamadım yani.
Kanka herhalde eğlenmek istiyor. Bak orada biz onu kovaladık diye döndü, tekrardan parka döndü. Ya birini bekliyor burada.
Birini mi bekliyor?
Bence birini bekliyor bak.
Kim, kimi bekliyor olabilir oğlum? Aha!
Kanka onu sen bileceksin.
Lan! Arkadaşlar o kim lan? Lan! İki tane olmuş lan. Bir dakika bir dakika. İki tane olmuş lan. Oğlum bunlar kim lan? Selamünaleyküm. Bak eski kıyafetlerini vermiş hırsız paylaço buna. Ben anlamadım.
Kız diyor lan bu. Bu kızmış.
Kız mı? Yok oğlum ne kızı lan, saçmalama. Manyak mısın?
Oğlum bana iş atıyor lan, elimi falan tutuyor bak.
Kim iş atıyor lan?
Görüyor musun?
Ana! Arkadaşlar iki tane olmuş. Şunlara baksanıza.
Buna yapayım.
Ne yapıyor?
<laughs> Bu tam bu tam teşko ya.
Bak görüyor musun?
Oğlum baksana şunlara, ben anlamadım arkadaşlar ya. Lan lan.
Lan oğlum ne yapıyor bu?
Lan. Oğlum bu tehlikeli galiba lan.
Kanka bir ufaktan istiyor gibi ama yani vermiyor da.
Eski.
Ne kanka o?
E, bak. Aha. Oğlum eski kıyafetlerini vermişsin buna paylanço. Kardeşin, ikiz kardeşin mi moruk? Anladım. Vay be. İsmin ne kral? Kalkın oğlum gelin lan, ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız siz? Arkadaşlar geziyoruz şu anda böyle. İki tane paylanço, ben anlamadım. Birisi biraz hırçın ama birisi de hırsız biliyorsunuz. İki tane olmuş.
Bak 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 hareketlere bak.
<laughs> Nasıl yürüyor bak bak şöyle yürüyor.
Kanka dağılalım bence, sen bunu al. Biz bir bunu anlaşmaya çalışalım bence.
Kral aynen. Sen kimsin, neyin nesisin moruk? Ben çözemedim arkadaşlar ya. Gençler gördüğünüz üzere ikizi olmuş. Baksanıza. İki tane paylanço var, anladın mı? Oğlum bu ne yapıyor lan bana? <laughs> Arkadaşlar ormanda da böyle bir şeyler karşılaşmadık demeyiz. Bu arada aynen bir like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. İki tane paylanço yakaladık ormanda. Çok farklı yani. Bilmiyorum. Oğlum sen ne yapıyorsun? Beni tutuyorsun sürekli.
Benimki nerede?
İsmail.
Buradayım ben, buradayım.
İsmail ne yapalım?
Arkadan ben bir yokladım.
Ha.
Ötüyor.
Yemin et.
<laughs>
<laughs> Ne yapalım, eve gidelim mi? Oğlum bu ne yapıyor lan bana oğlum? Al şunu İsmail, Kur'an çarpsın.
Bu bende ya, bu bende. Hadi gidelim.
Aynen bu da ben de gel kardeşim. Hırsız paylaçonun yeni tarzı bu. Eski tarzı da oydu. Eski kıyafetlerini ikizine vermiş. Oğlum sen ikizin vardı, niye söylemiyorsun, ben anlamadım ya. Arkadaşlar hava karardı. Yani ben daha fazla burada duramam. İkiz paylançoyu da bulduğumuza göre ben anlamadım yani. Önümüzü kesti lavuk bildiğin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Sizi seviyorum. Seni sevmiyorum. Hoşça kalın. Bay bay.